Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Fenerbahçe'de takıma gelen isimler kadar ayrılacak oyuncular da merak ediliyor. Sarı lacivertli takımdan ayrılması beklenen isimlerden biri de Serdar Dursun'du. Tecrübeli forvete birçok talip çıktı. İşte detaylar. FB transfer haberleri. Fenerbahçe kadro şişkinliğini azaltmak için çalışmalarını sürdürüyor. Takımdan ayrılması beklenen isimlerden biri de Serdar Dursun. Darmstadt'tan gelen tecrübeli forvete Alman kulüplerinden yoğun ilgi var. 19 Ekim 1991 tarihinde Hamburg'da dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine Billstedt altyapısında başladı. Sırasıyla Concordia, Hannover, Eskişehirspor, Şanlıurfaspor, Denizlispor, Karagümrük, Greuther Fürth ve Darmstadt formaları giydi. 2021 yazında Darmstadt'tan bedelsiz şekilde Fenerbahçe'ye transfer oldu. Sarı lacivertli formayla çıktığı 63 karşılaşmada 19 gole imzasını attı. A Milli Futbol takımının formasını da terleten Serdar Dursun, 10 maça çıktı. Ay yıldızlı forma ile 7 gol kaydetti. Ayrıca 9'da asist yaptı. 31 yaşındaki tecrübeli santrfor, 1,90 cm boyunda. İki ayağını da etkili kullanabilen Serdar Dursun'un güncel piyasa değeri ise 1,7 milyon euro. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.